Dünyanın dört bir yanından profesyoneller, sinemaya gönül veren öğrenciler, yerli ve yabancı yüzlerce belgeselci T R T Belgesel Ödülleri için yarışacak. T R T'nin yetenekli belgeselcileri desteklemek için başlattığı yarışmanın bu yıl on dördüncüsü düzenleniyor. Cumhuriyet'in yüzüncü yılından ilhamla Köklü İzler, Güçlü Hikayeler temasıyla gerçekleşecek etkinlikte dört kategoride otuz iki finalist ödül için yarışacak. Ödül töreni öncesinde dört gün boyunca çeşitli etkinlikler düzenlenecek. İstanbul'daki etkinlikte alanında uzman isimler katılımcılarla buluşacak, söyleşiler gerçekleştirilecek. on yedi Aralık'ta düzenlenecek ödül töreninde toplam on iki ödül ve bu yıla özel verilecek olan yüzüncü yıl özel ödülü sahipleriyle buluşacak.